Evet. A hücumu Fenerbahçe'den yakına giren bir sterben var. Sterben Jet de ilk düellosunu Shalz'a kaybediyor. Bir headshot'la açılışı yapan isim Shalz oldu. Bir Viper duvarı hemen savunma için
Burada ilk kill şimdi bu esnada Mykoz'dan geldi. Mykoz dikiliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Shalz dahil oldu pozisyona. Atex'in çıkardığı kill son kill olabilir aynı zamanda çünkü yeri belli ve Elite
veriyor. En ufak bir ses duyduğu zaman oyunun B'ye dönebileceğini takım arkadaşlarına aktaracak ve duvar kırıldı.
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Bir görüş oku geliyor. Orada MOJJ görüntülendi. Keşfedildi pozisyonu.
Bu kadar.
Mykoz'dan gelen bir duvara karşılık olarak Sasuke'den takas var. Yine MOJJ bir tane bulmuş.
Spike A'da düştü.
Sayı avantajı şu an futbolistin ellerinde. Orada Viper duvarı var.
Şurası.
Viper duvarının önüne geçmek çok kolay değil. O Viper duvarının bitmesini bekleyecekler. Spike da tam Viper duvarının üzerinde düştü. Shalz rakibinin nerede olduğunu biliyor. Elite Sasuke'yi bulmayı başarmış Shalz'dan. Dash'ini kullanarak bir tane dash var, skor var.
Sasuke'yi bilmiyorlar.
Bir düşman kaldı.
Özür diliyorum. Bilmedikleri oyuncu hatex.
Orada iki oyuncuyu beklemezler.
Spike A'da düştü.
Çok doğal.
Hatex 2 kill birden çıkardı ve ardından 3'ü de.
3. Burzzy çok önemli bir düelloyu burada kazanıyor. Sterben yine agresifleşmeye çalışıyordu.
<laughs>
hatex burada Vandal'ı düşürüyor rakipteki. O Vandal'ı gidip almak isteyecektir Fenerbahçe'den birileri ama kullanılan Viper ultisi var orada.
Adios.
qraxs ortada. Ultisi açık Shalz'ı bulmayı başardı. 4v3 durum ve canı az olan bir Viper var B tarafından. Modo ultisinin içerisinde. Mykoz görüldü ama MOJJ vuruşlarını kaçırıyor. SasuKe yardıma geldi. Yukarıya çıkan oyuncuyu bilmiyorlar ve Wasp Sasuke'yi
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
düşürdü. MOJJ Elite'i düşürüp SasuKe.
Daha bitmedi.
Oo. <laughs>
ooo, büyük hata MOJJ.
Spike bende.
Hem kendisi düşüyor hem ultisi de boşa gitti.
Bariyer kuruldu.
Mykoz'da da var ama arkadan biri gelecek şu anda.
Görevin daha bitmedi.
Reyna yaklaşıyor ve fark edildi o. qraxs zaten Killjoy yeteneği galiba <laughs> aktif oluyor bir yandan. Killjoy kaldırılınca 2v3'te Viper'ın hiç canı yok. Her şey qraxs'a bakıyor gibi. Ancak Asit havuzuyla hatex bu noktada destek verebilir muhtemelen. Taret kıracak qraxs. Oo, çok az canını bıraktı bu arada Sova'nın ama artık kendi canı da az ve hatex düştü.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Gelen
Var hatex rakiplerini henüz tespit etmedi ama sesi duydu ve rakibini vuramadı ve kendisi kaçmaya çalışıyor şu anda. Oldukça açıkta kaldı. Bir tane vurabildi neyse ki qraxs'tan yardım var.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Hemen orada ama Elite yine iki takası da alan isim oluyor.
Spike B'de düştü.
Diğer tarafta ulti küresini alan sterben, bakalım bir şeyler çıkarabilecek mi?
qraxs neden E'ye basmadı acaba?
Bilmiyorum.
Yani
Ya da basıp bırakmış da olabilir, onu göremedik.
yo, basmamış. Küre duruyordu orada çünkü.
Basmadım.
En azından ben öyle fark ettim.
Okey.
Şimdi SasuKe ultiyi kullandı. Shalz Sterben'i yakalıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Artık son kalan isim SasuKe. Şok oku etkili
Çok oku.
Spike yerleştirildi.
olabilir. Yani tam Sage'in geçişine atıldı. Bir canı kaldı Mykoz'un ama SasuKe köşeyi dönerken ultisini açacak B'yi.
Aa.
Bu ultinin ardından Şimdi sterben Shalz'ı yakalayarak başladı. Bir entry var. qraxs hem Reyna hem de Jett birer tane kill buluyor.
İyi denemeydi.
Elite düştü. Oo, hatex ultinin içerisinde yakalandı ve ulti kapanınca şimdi Mykoz direkt site'ı almaya gidecek. Perde de atıldı. Duvar da çekildi. Mykoz ekstra kill istiyor. Bu yüzden site'ın önlerine kadar geldi. Ama burada bakması gereken çok açı olabilir. Drone atılabilir belki Sasuke'de. Varsa orta bölümde sterben de yakalandı.
Dinlen.
Bakalım Mykoz geri çekilebilecek mi? Kendisini zannediyorum geri dağıttı. Viper ultisi sayesinde çok da problem olmayacak Mykoz.
Mykoz yine iyi oyununu sürdürüyor.
MOJJ'u da buluyor tek başına. Tek başına round'u buralara kadar getirdi Mykoz. Ve SasuKe şok oklarıyla yakalayamadı rakiplerini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burzzy onu düşürdükten sonra qraxs tek başına. Hem ulti var hem 3 oyuncu var. Derdi büyük.
Evet, isterse Mykoz bir takım arkadaşını da kaldırabilir ama istemeyecek bunu. qraxs ultinin içerisinde ilerliyor. Burada çünkü sadece Sterben'in rolü değişmiyor. Rolü, pozisyonu vesaire artı yine MOJJ'un rolü de değişiyor ve yine entry Fenerbahçe'den geldi. qraxs takası alan isim ve qraxs bir tane daha vurmuş ama Burzzy sterben düşürüyor. Burzzy!
Açık alanda Burzzy bu tarz fightlarda çok başarılı.
Gerçekten öyle.
Şu an iyi bir iş çıkartıyor. Shalz Hatex'i yakaladı. MOJJ Sasuke'yi kaldırınca 2v3 hale geldi ama iki oyuncunun da nerede olduğunu biliyorlar.
B boş.
Shalz unuttu galiba Jett olduğunu bir an. Bu hasarı almasına gerek yoktu.
Bir düşman kaldı.
Sasuke'yi yakalıyor koşarken. SasuKe de öyle bir koştu ki buraya. <laughs> Yani acelesi varmış, bir yere yetişiyormuş gibi.
Ya hocam dur ya, spike kuruyorlar, ne vuruyorsun ya?
<laughs>
Ne yaptık abicim biz sana?
Yani
Der gibi böyle.
kafamda o kadar güzel betimledin ki canlandırdım hemen.
<laughs> Bir tane şey var. Neyse pozisyonu anlatalım, oraya döneceğim. MOJJ cross'una çıktı orada, rakibinin ciddi bir hasar aldı ama döndü. Çatı gönderdi. Bir iyileştirmesi geliyor yalnız hemen. Ama rakibinin pozisyonunda bir...
Maçın geri dönmesi pek mümkün değil gibi aksi takdirde. Şimdi sterben geldi buraya kadar. Plant alınacak. İyi pozisyona sahip futbolist. Sterben direkt dash'ini kullandı rakipleri orada görünce.
Spike yerleştirildi.
Mykoz 20 canla kaldı. hatex Mykoz'u buluyor. Önemli bir kill. Burzzy katkı vermiş. Canı az. Yakalandı MOJJ tarafından. MOJJ orada tabanca roundlarının kabiliyetli ismi olarak yine imzasını bırakıyor.
Oh.
Birden fazla kill çıkardı. Daha fazlasını da çıkarabilir. Peek gelecek mi? Bir rakibin. Artık iki oyuncunun da yeri belli. MOJJ üstüne gelen Elite'i biraz geriden karşıladı.
İki oyuncunun canı az yalnız.
Hayır, tabii ki oyalıyorlar daha çok. Ve mümkün olmayacak yarıya kadar alması.
Bir düşman kaldı.
qraxs Elite düştü.
Ayakta kalan son oyun.
Yarıya kadar da alamamıştı zaten. Ve tek rifle. MOJJ'da.
Gözlerini kapatalım.
Şimdi hızlı bir şekilde B'ye gidiyorlar. Yani futbolistin <laughs> pek duracağını düşünmüyorum. Ama gelen smoke onları yavaşlatacaktır.
Görüş kısıtlanıyor.
Drone atılıyor. Sterben'in smoke'u var. Etrafından oynamaya çalışan Burzzy bir kill aldı, düştü ve ulti kullanılacak MOJJ tarafından.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Büyük lüks. Bu roundda bu ultinin varlığı ve SasuKe girdi içeriye, kill'i verdi Elite.
SasuKe nereye gidiyor SasuKe?
Destek yok SasuKe.
Evet, tek başına tabii Sova'nın oraya girmesi biraz koşacağız, rushlayacağız gibi bir niyet var burada.
Spike yerleştirildi.
Kesinlikle futbolist tarafında tekrar 4v4'e geldi ve Spike tabii kuruldu. Burada sar arkasına gönderilen bir başlatma küresi Elite altında kontrol ediyor. Orada kurulan bir duvar. Kırılamadı hemen. Elite'den gelen bir tane skor var. MOJJ, sterben ve hatex arka arkaya gelen.
İşte birlikte başladı. qraxs <laughs> Mykoz hızlı düşürdü. Çok net geldiler buraya. Sarı arkasında da Burzzy var. Güzel tek. Göz açtırmıyor Burzzy. Geri kaçamayacak ama buradan kolay kolay. SasuKe üstüne gelmeye çalışıyor. Sterben bu kill'i çıkardı. Yine SasuKe site içlerine doğru hareket eder mi? Sarı üstünde Jet var. Shalz nerede ben şu an fark edemiyorum. Kendisi biliyor tabii ama yine Wasp deneyecek burayı. Fakat biraz tehlikeli.
Spike yerleştirildi.
Elite Sasuke'yi yakalamış.
Yalnız orada Sterben'in de canı az. Yani
Yıl geldi.
bir iyileştir. Evet, şu an geldi. Yalnız Fenerbahçe buraya yatırım yapıyor. Kijo ultisi kullanıldı. Tecrit ve MOJJ. MOJJ'da sterben bunun üzerine gitmeye karar verdiler. Geriye çekilmek yerine sterben headshot'ı gönderdi ama Shalz tarafından düşürüldü. MOJJ geriye kaçmak durumunda kalmıştı ama yakalandı ve duvar arkasında
Aa, yakalandı.
Bir düşman kaldı.
bu round çalınıyor mu Fenerbahçe tarafından?
Charles.
Bu round çalınıyor.
Ayakta kalan son.
Da ikili turnuva genelinde en çok dikkat çeken isimlerden iki tanesiydi. Viper ultisi ve kullanıldı. Ortadan sızmaya çalışan iki tane oyuncu smoke içerisinden Elite buna da müsaade etmedi. Oradaki gap'ten yararlandı ve
Alarm botu kuruluyor.
Biri daha var.
alarm bot.
Çıktı oradan yalnız. Haberi yok.
Evet, tespit edemedi.
hatex sızdı oraya.
Tespit edemedi. Sızdı oraya. Ama Elite geliyor hemen oraya.
Wasp site'ın içerisinde. hatex bir kill yakalamış. Wasp MOJJ'u buldu. Ardından hatex geliyor. Shalz da yakaladı. Cevap var hatex'e.
Bir düşman kaldı.
Elite bir de üstüne Sterben'i düşürünce artık site'da tek başına SasuKe var. 1'e 3'tü, 1'e 2'ye getirdi.
Yapar mı? Yapar.
Plant'i alacak. 150 can. Ve bunun üstüne keşif okunun gelmesine bir saniye var.
Spike yerinde.
İki tane oyuncu piklediler.
Yapamadı. Harika.
Foto...
Bu arada tüp üstüne gelen sterben.
O ne?
Aa, özür dilerim, Shalz.
Hayır, Sterben.
Yo, sterben. Ama Shalz nerede buldu?
Sterben ama kill'i çıkartan Shalz.
Shalz nerede buldu? Ortadan yani iki tane skor bulmuş. Ve yine 5 ve 3'e geldi. Harita puanı 7 tane ve Shalz 2 tane entry ile başladı.
Güzel bir başlangıç Shalz için. Ve aynı zamanda Fenerbahçe için sanki maç burada bitecek etse. Çünkü 3v5 zor. Site içerisinde açılan bir Viper ultisi var. Sage ultisi kullanılamayacak gibi duruyor. Futbolist için en azından Düşen oyuncular için şu anda.
Soba yok edildi.
Mykoz Sasuke'yi güzel yakaladı.
Spike yerleştirildi.
Evet, Sage ultisi burada kullanılabilir artık. Sasuke kalktı ama kalktığı yere bakar mısın?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mykoz gelsin bir daha vursun diye, hayır.
Ya korudu!
Korudular <laughs> Sasuke'yi. Moş. Mykoz'u düşürdü. Elite. Hatex'i yakalamış, ulti yenecek. Sasuke'de ulti var.
Bir düşman kaldı.
Bu kullanılabilir mi de dediğim anda Sasuke düşüyor ve son oyuncu da yine yeri açığa çıktıktan sonra yakalanacak.
Hangi Sasuke? Evet.